Temiz Gıda Yemek Tarifleri mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tatlı krizlerinize son verecek, her lokmasında mutluluk veren şerbetli browni kurabiyesi tarifini paylaşıyorum. Dilerseniz yapılışına hemen başlayalım. Öncelikle kurabiyemizin şerbeti için tencereye bir su bardağı doğal bal, dört su bardağı su ilave edelim. Orta ateşte karıştırarak şerbetimizi ılıtalım. Şerbetimiz ılıyınca ocağın altını kapatalım. Yoğurma kabımıza yüz yirmi beş gram doğal tereyağı, bir çay bardağı pekmez, bir çay bardağı soğuk sıkım zeytinyağı ilave edip biraz karıştıralım. Ardından üç yemek kaşığı kakao ilave edip karıştırmaya devam edelim. Daha sonra dört yüz gram atalık buğday unumuzu ilave edip güzelce yoğuralım. Hamurumuz kıvama gelmiş gözüküyor. Gayet yumuşak, kolay şekil alabilen bir kıvamda oldu. Kurabiye hamurundan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizle yuvarlayalım. Ardından pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde dizelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında on beş dakika boyunca pişirelim. Sürenin sonunda kurabiyeleri fırından alalım ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra ılıttığımız şerbete batırıp birkaç saniye bekletelim. Ardından kurabiyelerimizi borcama veya servis tabağına aktaralım. Kurabiyelerimizin şerbetini iyi çekmesi ve hamurlaşmaması için şerbetin soğuk olmasına, unu gereğinden fazla kullanmamaya ve kurabiyeleri çok fazla pişirmemeye özen gösterelim. İyice soğuyan kurabiyelerimiz servise hazır. Ben Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ettim. Siz dilerseniz Antep fıstığı veya sade olarak da servis edebilirsiniz. Ballı şerbetle taçlanmış, görüntüsüyle iştah açan nefis browni kurabiye tarifi. Sizler de bu sağlıklı ve lezzetli tarifi deneyebilir, yorumlarda görüşlerinizi ve tecrübelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup diğer sosyal medya hesaplarımızı takibe alarak buna benzer sağlıklı tariflerden haberdar olabilirsiniz. Tarifte kullanılan doğal malzemelerle ilgili bilgileri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoya vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.